Subhanallah ya Seydi. Muhtacız.
İlaçlar, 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 yeni ilaçlar. Doktor gördü mü hemen bakıyor. Yollanacak adama benzer. İlk ne iş yaparsın diye yazar. E sana ne be benim ne iş yaptığımdan? E yahu Şeyh Efendi, soracak ne derecede yolabiliriz veya salabiliriz. Onun için sormak lazım. Kaç yaşındaysın diye sorma ehemmiyet yok. Onun ehemmiyeti yok. Yaşlı genç zararı yok. İlaç verir ama mühim olan big business, business, ultra business, milyoner, ultra milyoner, trilyoner nedir? Onu anlayacağız ki ona göre makine takacağım sağmak için.